Öncelikle hepinize selamlar. Ben Ay Mizuha. Bugün sizlerle birlikte kısa bir konuya değinip kaydı kapatacağım. Fakat bugünkü kısa konumuz çok sevindirici bir haberle geliyor. Biliyorsunuz ki bugün tamı tamına yüz elli abone olduk. Evet. Kanalı açtığımdan beri takip eden yüz elli kişi. Sizlere çok ama çok ama çok ama çok ama çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanalı açtığımdan beri takip eden herkese çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde buraya kadar gelebildik. Ee, arkadaşlar şimdi daha tam olarak açıklamam aslında yaptım. Doğru, tam olarak açıklamamı yaptım sayılır. Ee, şöyle ki bugün şöyle yapacağız. Video düzenleri değişiyor, evet. Ben ne kadar haftada bir video atacağım desem, desem de değişiyor. Şöyle ki e, bu videoyu siz çarşamba günü izliyorsunuz. Fakat şöyle yapacağız. Biz videoyu nasıl oluyor? E, aynen. Şimdi siz çarşamba günü izleyeceksiniz bu videoyu. Fakat şöyle olacak. Siz bu videoyu çarşamba günü izledikten sonra cumartesi günü saat altıda Pack'in oynanış videosu gelecek. Sonra yine aynı gün saat altı buçukta Pack'in nasıl kurulacağı ile ilgili video gelecek. Ve bu şekilde hızlıca ilerleyebileceğiz Pack'le ilgili konularda. Aynı zamanda aynı zamanda ki burası çok önemli, çok önemli. Benden eskiden birçok kişi benden God Bridge nasıl yapılır? Daha sonra em, hani hızlı yol nasıl yapılır? İşte pack nasıl yapılır? Nasıl pack'leri aktarıyoruz gibi sorular soruyordunuz. Bunların cevaplarını e, videolarda sıra sıra vereceğim. Şimdi şöyle bir liste çıkardım. Çarşamba günü bu videoyu izliyorsunuz. Cumartesi akşam altıda Pack'in atacağım. E, altı buçukta Pack'in nasıl kurulacağı ile ilgili bir video gelecek. Pazartesi günü e, God Bridge nasıl yapılır videosu gelecek. Sonra aynı şekilde devam edeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.